Hepinize merhaba arkadaşlar. Fırat'la bugün P V P yapacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ya yapma be oros.
Her videonun başında sana tokat vurmak zorundayım kanka.
Değilsin. Evet, eşyaları nereden alacağız?
Şuradan.
Yumruk P V P mi yapacağız?
Yumruk P V P diye bir şey yok.
Yumruğuna savaşamam. Yumrukla savaşamam.
Oh güzel güzel.
Ya tecrübe iksiri git, tecrübe çıktı ya. Üf. Oo.
Tecrübe iksiri çok güzel çünkü büyü basacağız.
Evet. Hepsini alma. Bana da bırak. Bir tanecik atmış.
Bırakmayacağım. Salak mısın oğlum? Bir sürü tecrübe iksiri var üstteki chestlerde.
Biliyorum. Burada diamond falan var. Onları almaya gerek yok ya.
Diamond kılıç lazım. Lapis lazuli almaya gerek var ama.
Hani o diamond kılıcı var burada.
Nerede? Burada mı?
Şu benim.
Ha güzel.
Heh, orada.
Ben dört çeşit kılıç aldım. Ay.
Oha! Lapisla
İksir lazım. İksir lazım en fazla. Infinity iksiri var mı?
görünmezlik mi?
Evet. <laughs> Çok lazım olacak bana.
Alttakiler de benim o zaman. Bu neymiş?
Ben bütün iksirleri alsam mı? Şu.
Ya hepsini almaya gerek yok oğlum. İtemini boşu boşuna doldurma ya.
Aynen altın elma lazım.
Altın elma, golden apple. Sen üsttekilerini al.
Tamam.
Altında havuç da aldım ben. Pişmiş şey alalım. Bir şey alalım mı?
Oh. Güzel.
Ya ben pişmiş balık alıyorum ben bir de.
Altın avuç. Güzel.
Balık pirzolası. Aa, büyük kitabı al. Fire Protection.
Kıyım yapıyor ya.
<clears throat> Oo ya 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 ya.
Çocuk. Hangisi açtı?
Sen alttakini al.
Üstteki.
Diamond'ları alsana.
Diamond'a gerek yok. Zaten Diamond kılıç yaptık ya. Hadi artık P V P yerine gidelim. Gidelim. Ben... Ee, Golden Apple, Golden Apple, Golden havuç.
Yok kanka ben.
<laughs> Golden havuç.
Abi şu kılıçlara gerek yok bana. Lan gebertirim beni döve.
Hayır, F beş yapıyorum. F dört yapıyorum, her neyse.
Yap işte.
Bence böyle yapma, güzel olmuyor.
Onun bak seni al.
Pardon pardon, yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla vurdum.
Chest'ten bir bok bile aldırmayacak çocuk bize. Bak.
<laughs>
Birazdan Fırat hamile kalacak.
Evet hamile olabilirim.
Evladımız olacak.
Evet. Sus git.
O da o da olsan olacak.
Yarak ki.
Evet o. <laughs>
<laughs> Enchant.
Enchant masası.
Burada ne varmış? Bok bok var.
İyi, abi ilk baş enchant'ı ben basacağım.
Deep Strider.
Basamıyorum enchant. Hı.
Ya üf, kılıçlar için yok mu?
Fırat neden küfür ediyorsun?
Köy düşüşü.
Ne küfürü?
Demin küfür ettin ya.
Ne küfür ettim?
Ah.
Salak küfür ettiğini bile bilmiyor ya.
Abi şuna baksana ya. Bak.
Ha, keskinlik beş.
Eğilince nasıl oluyor?
Keskinlik beş kılıcım nerede?
Oha!
Kılıcım nerede?
Keskinlik beş mi?
Şu ne lan? Alttaki ne?
Daha keskinlik beş ben de istiyorum. Sharpness değil. Sharpness mısın değilsin.
Oğlum ya X şey lazım.
Kıçım buz tuttu. Yemin ederim kıçım buz tuttu. Ah. Üşüyorum.
Fire Splash olsun.
Ay. Ah,
Bitti. Ne oldu bu?
Efe bence bu videoyu silin. Küfür ettik.
Heh.
Boş ver.
Power beş yayım olacak abi. Olmadı.
Ee, Infinity nerede?
Abi niye olmuyorsun?
Kimin kıçı buz tuttu?
Benim.
Benim de.
Ya şunu. Ya zorla büyü lazım değil mi ya?
La la la.
Üf, ne kadar da gereksiz bir şey.
Evet. Power.
Bu.
Power beş yayım oldu. Diamond oğlu Power beş yay verdi bana. Diamond oğlu çok.
Videonun sonunda üçümüz birden.
Aa bu, bu değil. Evet, orada bir şeyler konuştuğunuzu duyuyorum. Ben salak değilim bir kere.
Salaksın anca mı öğrendin? <laughs>
Oo, Thug Life yaptı.
Thug life değil, thug life. <laughs>
Thug Life diye okunuyor ama.
Abi götüm dondu lan.
Okunuşun değil. Ah.
Çok acıyor.
Ya başlayacağım şimdi.
Efe tamam, yırtma kıçını.
Sharpness iki kılıç.
Evet arkadaşlar, Efe kıçını yırtıyor. Bir daha video çekemeyeceğiz.
Çok sinirlendim.
Cinnet geçirdi Efe.
Hı, Project Projector
Ya oğlum video zaten şeyle geçti hadi. Koruma. Oho, ağzına sıçtım şimdi senin.
Trans.
Koruma dört bastım kaskıma. Yani ölümsüzüm artık.
Kanka ben
Arkadaşlar Efe'ye bugün bir şey oluyor, ölüyor.
Trans bir.
<laughs>
Efe ölmedi, gullem atıyor. Bas.
Ben öldü derim ki zaten, geri zekalı.
Ateş koruması dört var. Rüyamda yakarsın sen beni.
Kanka ben bir bok yap.
Don. Donuma basacaksın şimdi.
<laughs>
Hah.
Tüy düşüşü mü? Tüy düşüşü.
Kedi geldi arkadaşlar. Kedinin burnuna, kedinin burnunu yarmışlar. Kedinin burnu her şey tarafı beyaz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Çok komik, hayatımda ilk defa gördüm.
Şu anda videoyu dışarıda çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hep dışarıda çekiyor.
Ya üf, bir konuşmasan şom ağzısın zaten, şimdi yağmur yağacak, ne güzel hava, cıvıl cıvıl.
Bak yağmur yağıyor.
Bu yüzden dışarıda çekiyoruz.
Sana yağmur yağıyor şu an. Bak.
İşiyorum hem üstüme.
Düşün.
Ama işeme yok ki bu oyunda. Ama, ama bok modu var yani.
<laughs> Aynen. Batuhan Çelik.
Pis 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 gel. Gel. Yarak ye.
<laughs>
Bak Fırat yine küfür ettin ya. Bir de benim sesim gibi ses çıkartıyorsun terbiyesiz.
Sen küfür ediyorsun ne? <laughs> Güllemci olsan.
Ya Fırat ahlaksızsın ya.
Güllemci olsan.
Efe annen geliyor. Ay annen demişti lan. <laughs>
<laughs> Slow değil.
Hadi artık gidelim.
Karıya bak.
Yuh ana.
Ondan benden ondan çık o karıdan.
<laughs>
<laughs>
Neredesin oğlum?
Ben şu an oradayım zaten.
Evet hep birlikte cennete gideceğiz.
Ya ağzına sıçtım. Neredesin?
Lan savaş yerindeyim.
Siktir git yazıyor.
Dur dur dur. Hemen ateş etme. Heh, tamamdır.
Lan siktir git yazıyor.
Dur dur.
He başka bir şey yazıyormuş
<laughs>
Dur dur.
lan.
Strike Striker Team. Striker Team. İksir içiyor şerefsiz. Dur lan, ben de içeceğim.
<laughs>
Ama bende hep aynı iksirler var lan. Ya ağzına sıçtım, bir dur.
Allah paşa geldi. Gençler paşa geldi. Şimdi kediye verecek. Paşa senin kafana oldu.
Peki.
Sen de sarı, siyah olmuşsun.
Hadi başla ananı.
Power beş mi ne?
Paşa gel.
Ne var lan, bende de alev büyüsü var. Sıça, sıç.
Evet. Paşa lan kedinin kuyruğunu ısırdı salak.
Hiç gelmiyor.
Ağzına sıçtım.
Ama benim kıçımı tutuyor.
Abi senin kılıcından korkuyorum ben. Gelme şuraya.
Keskinlik beş var.
Onunuz.
Amına kolum görünmezlik gibi.
Abi. Gelmeyin. Çarpınız iki.
Ağzına sıçtım ek.
Çarpınız iki. Çarpınız iki. Çarpınız iki. Dur bana çarp.
Ya ağzına sıçtım.
Ulan neredesin oğlum sen? Nerede? Onu, onu söylüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm.
İşte bu be.
Tuttum yanlışlıkla.
Ee, arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz.
Çünkü Fırat'ın amına koyduk. Abone olmayı unutmayınız.
<laughs> Aynen, abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız ve yorum yazmayı unutmayınız.
Beğenin bak, beğenin beğenin.
Evet.
Güzel bu video.
Evet, harika bir videoydu. Bir şart.
Paşa sıçıyor arkadaşlar.
<laughs> Evet. Yorumlarda kötü bir şey yazmayın. Biraz arkadaşımız vardı yanımızda. Evet. Ee, harika bir video oldu ve ben onun hayatını söndürdüm.
Eline verdi onun.
<laughs>
Fırat'ın eline verdi.
İyi günler arkadaşlar.